Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Kamulaştırmasız el atma mevzuatına ilişkin sizlerle çok fazlasıyla paylaşımlarda bulundum. Hatta bir Anayasa Mahkemesi kararından da bahsettiğimi belki bu kanalı takip edenler çok iyi hatırlayacaklardır. Özellikle hukuki kamulaştırmasız el atmaların görev konusu çok uzunca bir süredir tartışmalıydı. Bu tartışma Anayasa Mahkemesi'nin dahil olduğu, kanun değişikliklerinin dahil olduğu birçok süreç atlattı. Ve ama son süreçte aslında hukuki kamulaştırmasız el atma olarak tanımladığımız, yani kamu hizmetlerine ayrılan ve planlar nedeniyle de 5 yıl süresince de hiçbir işlem yapılmayan ve bu nedenle atıl bırakılan ve tasarrufu sınırlandırılan taşınmazlara ilişkin düzenleme çok ciddi anlamda bir kangren haline dönüştü. Bununla ilgili açılan tazminatlar birçok defa idari yargıda mı görevli, adli yargıda mı görevli gerekçesiyle görevsizlik kararlarıyla böyle pimpon topu gibi mahkeme dolaştırıldı. Çok uzun süren yargılamalar yaşandı. Ama Kamulaştırma Kanunu'nun ek birinci maddesine getirilen bir düzenleme ile hukuki kamulaştırmasız el atma kavramı aslında kanuni kavramımıza dahil edildi ya da mevzuatımıza dahil edildi. Hatta hukuki kamulaştırmasız el atma ifadesi de net bir biçimde kullanıldı. Şimdi burada hukuki kamulaştırmasız el atmadan anlamamız gereken şeyin altını tekrar çizelim. İmar planlarında 5 yıl süresince eğer bir kamu hizmetine, yani umumi alanlara ayrılıyorsa bir taşınmaz, bir parsel ve herhangi bir şekilde o gereği yerine getirilmiyorsa, örneğin yeşil alan olarak kullanılmıyorsa, örneğin eğitim alanı olarak kullanılmıyorsa, örneğin sağlık alanı olarak kullanılmıyorsa ve buna rağmen de kamulaştırılmıyorsa da işte burada artık bizim tazminat elde etmek hakkımız var. Çünkü burada aslında mantık şunu söylüyor. Burada tasarrufu net bir biçimde malikin sınırlandırılıyor. Yani aslında kamu onun üzerine ağır bir külfet yüklüyor. Şimdi hal böyleydi. Zaten yargı içtihatları da buna yönelik kararlar oluşturmuştu. Uzunca bir süredir de artık yargılamalarda tazminat miktarları çıkıyordu ama Anayasa Mahkemesi o Kamulaştırma Kanunu ek birinci maddesini iptal etti. Ve yürürlüğünü de, o iptal kararının yürürlüğünü de 9 ay sonrasına erteledi. Şimdi 9 ay boyunca o kanun maddesi aslında askıda geçerli bir biçimde durdu. Ama çok yeni, yani bundan 10-15 gün önce artık 9 aylık süre doldu ve kanun maddesi iptal edildi. Artık şu anda orada bir boşluk var. Şimdi meslektaşlarımız bu konuda büyük bir endişeye kapıldılar. Ya kanun maddesi iptal edildiği için Anayasa Mahkemesi'nin gerekçesini de bence yeterince değerlendirmeden ya da irdelemeden daha önce idari yargıdaydı. Dolayısıyla aslında zaten idarenin burada bir fiili el atması yok.
Yani bir fiili müdahalesi yok taşınmaza. Sadece imar planlarındaki tasarrufu sınırlandırıyor ve dolayısıyla tekrardan acaba idari yargı mı görevli olacak tartışmaları yaşandı. Ama ben bu kanalı takip edenlerin o kanaldaki o videoyu da belki izlerler. Anayasa Mahkemesi'nin o iptal kararının çıktığı günde yaptığım açıklamada olduğu gibi bunun göreve ilişkin bir sorun olmadığını, Anayasa Mahkemesi çok haklı gerekçelerle bu maddeyi iptal ettiğini söylemiştim. Neydi o gerekçe? Aslında şunu söylüyordu özetle. Hatta Anayasa Mahkemesi'nin ilgili bölümünden de size birazdan okuyacağım ama şöyle özetleyebiliriz. Diyor ki Anayasa Mahkemesi aslında olağan kamulaştırma süreçlerini işletmeksizin sanki bir olağanüstü durumu ya da bir haksız fiili sen olağanlaştırıyorsun bu kanuni düzenlemeyle. Hatta ismini dahi kullanıyorsun. Dolayısıyla aslında vatandaşa bir külfet yüklüyorsun. İdarenin yapması gereken kamulaştırma sürecini tersine çevirerek sen vatandaşın üzerinde bu yükü bırakıyorsun diyerek iptal etti. Yani kanunu tersten işletemezsin. Haksız fiil niteliğindeki kamulaştırmasız el atma kavramını kanunileştiremezsin dedi. Çok bence mülkiyet hakkı merkezli çok doğru bir karar verdi. Hatta ilgili kararın ilgili bölümlerinden şöyle bir şeyde okumak isterim size. İtiraz konusu kuralda kamulaştırma işlemlerine ilişkin olağan hukuki süreç biraz önce söylediğim gibi tersine çevrilerek dava açma külfeti taşınmazına kamulaştırılmasız el atılan malike yüklenmektedir. Ayrıca mahkeme kararıyla hükmedilen taşınmazın gerçek karşılığının peşin ödenmesi şartını yerine getirmesi sağlanmadan taşınmaz malikine tapu kaydının iptaliyle davalı idare adına tesciline karar verilmesi halinde gerçek anlamda bir telafiden ya da tasfiyeden bahsedilmesi mümkün olmayacaktır denildi. Evet, tam da böyle. Çünkü hukuki kamulaştırmasız el atma da olsa aslında ne yapılıyor? İdare lehine tescil hükmü kuruluyor ve tescil sağlanıyor kesinleşmeyle birlikte. Ama siz o kararın gereğini icraya koymadan, o parayı tahsil etmeden aslında idare adına tescil edilmesi de çok doğru değil. Hatta hiç doğru değil. Çünkü bedel ödenmeden birine tescilini sağlıyorsunuz. Bir taşınmazınızı tescil ettiriyorsunuz idare lehine. Dolayısıyla aslında burada net bir hukuka aykırılıktan bahsediyoruz. Çünkü uygulamada da idareden özellikle bu tür alacakların tahsil edilmesi haczedilmezlik ilkesinde dikkate aldığımız zaman oldukça sıkıntılı, oldukça zamana yayılan bir noktaya varabiliyor. Aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nin yine çok güzel bir ifadesini de yine sizle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Hukuki el atma halinde taşınmaz malikleri tarafından bedele ilişkin olarak açılabileceği ve bu davalarda adli yargının görevli olduğunu belirtmekle birlikte anılan kararda vurgulananın aksine kamulaştırmanın anayasanın 46. maddesinde görülen ilkelere uygun yapılmasını sağlayacak herhangi bir güvenceye yer verilmediği görülmektedir. Anayasanın sözüne açıkça aykırı olan kamulaştırmasız el atma uygulamasını olağanlaştırıp hukukileştirdiği ve kamulaştırmasız el atmayı kamulaştırmaya alternatif olarak başvurulabilecek bir hukuksal araç olarak kabul ettiği izlenimi yarattığı gerekçesiyle ben bu maddeyi iptal ediyorum dedi. Yani aslında bütün bu gerekçeleri dikkatle okuduğumuz zaman göreve yönelik bir endişesinin olmadığını, hatta tescil kararını veren adli yargının zaten ancak bu konuda görevli olabileceğini tüm hukukçularımızın değerlendiriyor olması lazım. Ama bu yönüyle çok ciddi anlamda sorular ve sorunlar oluştuğunu gördüğüm için bu açıklamayı yapmak istedim. Ama aslında ben bu videoyu çekmeden <laughs> önce bir uyuşmazlık mahkemesi kararı da bu yönüyle değerlendirilmiş benim gerekçelerimle. Yine aynı şekilde isterseniz ondan da kısaca bahsedelim. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin de bu konuda Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerini dikkate alarak şöylesi bir ifadeye yer veriyor. Diyor ki kuralda hangi kapsamdaki, hangi durumda, hangi yargı kolunda kim tarafından hangi taleple dava açılacağı hususun tereddüde yer vermeyecek şekilde açık ve net düzenlendiği gözetildiğinde kuralın kanunilik şartını taşıdığı sonucuna ulaşıldı. Öte yandan itiraz konusu kuralda kamulaştırma işlemlerine ilişkin olağan hukuki sürecin tersine çevrilerek dava açma külfetini taşınmazın kamulaştırması el atılan malike yüklediği, imar planlarında umumi hizmetlere ayrılan taşınmazlara ilişkin olarak idarelere kamulaştırma yapmak yerine kamulaştırma için anayasada belirtilen 13. ilkelere aykırı olarak taşınmazları elde etme imkanı tanıyan kuralın anayasaya aykırılığını değerlendiriyor Uyuşmazlık Mahkemesi ve diyor ki adli yargıda dava açılabileceğine ilişkin bölümün anayasaya aykırılığı yönünde herhangi bir belirleme yapılmadığı göz önünde bulundurulduğunda kararın yargı yolunun değişmesini gerektirecek bir durum yaratmadığı sonucuna varılmıştır diyor. Yani Uyuşmazlık Mahkemesi de, yani yargı kolları arasında kimin görevli olduğuna karar veren yüksek mahkeme de bu nedenle adli yargının görevli olduğunu açıkça belirtiyor. Dolayısıyla hem vatandaşlarımızın hem de meslektaşlarımız avukatların net bir biçimde tereddüde yer vermeyecek şekilde hukuki kamulaştırmasız el atmalarını yine adli yargıda ikame etmeleri, bu yönüyle dava açmalarında herhangi bir beis yok bence. Evet, bu tür kararları sizlerle değerlendirmeye devam edeceğim. Kanalımız artık çok büyüdü. Dolayısıyla kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.